Sabah ve ATV gibi yandaş basın kuruluşlarında çalışan, sonrasında AKP'li Ümraniye Belediyesi'nde görev yapan ve 8 yıl sonra işten çıkarılan Orhan Sarıkaya adlı aktrol, nasıl aktrol olduğunu Seyhan Avşar'a anlattı. Benim bir gazetecilik geçmişim var. Bu işi seven birisiyim. Hal böyle olunca o dönemki Ümraniye Belediyesi Başkanı Hasan Can bizi topladı. Twitter yeni ortaya çıkmaya başlamıştı. Herkesin sosyal medya hesabı açmasını ve hükümete destek vermesi gerektiğini belirtti. Tamam diyerek bu işe giriştik ve çok ciddi kitlelere ulaşmaya başladık. Öncelikle Twitter'da gönüldaşlık yaptığımız insanlarla irtibata geçiyoruz. Direkt mesaj yoluyla başlıyor bu süreç. Sonraki süreçlerde WhatsApp grupları kuruldu. Etkileşim görmesi gereken söylemleri paylaşmaya başladık. Böylelikle trend topikleri oluşturduk. Bu çalışmalarımıza ise Gezi'den hemen sonra başladık. Öncelikle ilk troll çalışmasını Ahmet Davutoğlu ve ekibi başlattı. Para verilen bir ekibi vardı. Başındaysa Taha Ün bulunuyordu. Şu ansa 3 tane troll grubu var. Berat Albayrak'ın, Süleyman Soylu'nun ve Metin Külünk'ün grubu. Trollerin bazısı maaşlı, bazısı gönüllü. Tweet başına para alan da var, aylık maaş alan da var. Ben ayrıldığım için geçen sene duyduğum 300-500 TL veren de var. Bir tane tweetimizi atar mısın diyor. Aylık bir asgari ücret veren de var. Özellikle ev hanımlarını bu konuda mükemmel ayarlıyorlar. Bu para bir yerden birisine geliyor ve daha sonra bu para dağıtılıyor. Telefonu ve tableti olmayanlara bu aletler verildi. Devletten partilere verilen bir bütçe var. Oradan ayarlanıyordu. Ayrıca aldığımız para konusunda 60-70 bin takipçinizin olması önemli değil. Önemli olan etkileşimdir. Dahası Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın bütçesine bakın. O paranın büyüklüğünü görün. O paranın büyüklüğü bir şeyleri ifade edecektir.